Merhaba arkadaşlar, bugün bir çekilişimiz vardı. Kaç gündür video atmıyormuşum. Farkındayım. 5 gündür video atmamışım. Farkındayım arkadaşlar. Bugün dedim ki çekiliş yapayım. Çekilişi de biliyorsunuz. Macera, tanıtma. Çekiliş bende tanıtma ya da macera. Ben macera yapacağım arkadaşlar. Ama bugün değil, 7 gün sonra. 7 gün sonra. Telefon tutan şeyim yok. Teyzemlerden geldiğim için eve. O yüzden telefon tutacak bir şey yok ama arkasından şöyle tutabilirim. Evet, böyle tutabilirim arkadaşlar. Yarın çekilişe bekliyorum sizi. Tamam mı arkadaşlar? Bekliyorum sizi. Hadi bay bay. Bay bay.